Merhabalar, bugün biraz panik atak üzerine konuşmak istiyorum. Panik atak durumu kişinin kalp krizi geçiriyorum, nefes alamıyorum, nefessiz kalacağım, öleceğim hissiyatına girmesi durumudur. Ruhunun kişiye bu hissiyatı vermesi durumudur. Bu noktada en temel olarak şu noktanın kesinlikle belirlenmesi gerekiyor ki bu kalp krizi hissiyatı durumunun, nefes alıp vermekle alakalı durumun, kişinin herhangi bir fiziksel semptomundan, yani fiziksel bir rahatsızlığından kaynaklanıp kaynaklanmadığını belirlemesidir. Bu noktada kişi ilk önce eğer böyle durumları yaşıyorsa önce bir doktora bu fiziksel semptomları nedeniyle başvurmalı ve gerekli tetkikler, analizler, tahliller yapılıp gerçekten o kişide herhangi bir kalp rahatsızlığı veya başka bir fiziksel semptom olmadığı teşhis edildikten sonra şüphelenilebilecek bir durumdur panik atak. Bu noktada kişi emin olmak için bir doktora gittikten sonra ikinci bir doktora da gidebilir. İkinci bir görüş de alabilir tam emin olmak için. Eğer gerçekten ikinci doktor görüşü neticesinde de fiziksel bir semptom olmadığına dair herhangi bir kalp rahatsızlığı, nefes problemi vesaire emin olduysa, kalbi mutmain olduysa ve sık sık bu kalp çarpıntısı, kalp krizi hissiyatı, nefesinde bir problem, ölecekmiş hissiyatı geliyorsa bu noktada belki panik atak durumundan endişelenebilinir. Peki panik atak durumu geldiği zaman insanın temel olarak içine düştüğü durum yoğun bir korkudur. Yani kalp krizi geçireceğim gibi, nefessiz kalacağım gibi, ölecekmişim gibi. İşte temelde panik atağı bu korkular besler, bu korkular büyütür. Şöyle düşünelim. Mesela ben şu an burada böyle otururken arkamdan sürekli birinin bana gelip vuracağı hissiyatını yoğun bir şekilde yaşarsam şu an sizinle ne bu videoyu çekebilirim ne de oturduğum yerde rahatça durabilirim. Her an tetikte olurum ve o tetikte olma hali bile başlı başına beni rahatsız eder. Benim şu andan keyif almamı etkiler. İşte panik atak durumu panik sırasında ne kadar kişiyi rahatsız ediyorsa panik olmadığı esnalarda da o panik gelecekmiş gibi olma hissiyatı, panik geldiğinde ne yapacağım, ne edeceğim hissiyatı kişiyi yoğun bir kaygı ve korku durumuna iter ve kişi bulunduğu andan lezzet alamaz. Peki panik atak Nedir? Bunu ortaya koyduk. Panik atakla nasıl baş edilir? Öncelikle bu noktada bir terapistten, bir uzmandan yardım almanızı mutlaka ama mutlaka tavsiye etmekle birlikte kendi kendimize ne yapabiliriz? Bugün burada size iki tane teknikten bahsedeceğim. Biz bu teknikleri bazı terapi ekolleriyle kullanıyoruz. Bunlardan birincisi kelebek kucaklaması dediğimiz yöntem. Panik anında veya panik geleceğini hissettiğiniz anda bu iki baş parmağınızı birleştirip elinizi kelebek şekline getirip göğüs kafesinize koyup pıt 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 pıt. Bu noktada bunu yaparken burnunuzdan derin bir nefes alıp 5 saniye içinizde tutup ağzınızdan üflemek ve pıt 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 bunlara devam etmek, bu pıt pıtlara devam etmek sizi çok rahatlatacaktır. Çünkü bu pıt pıtlar bilateral bir uyarım sağlayarak beynimizin o anda rahatlamasını, farklı bir odak noktası bulmasını, daha dingin bir hale bürünmesini sağlayacaktır. Bunu yaparken nefes aldığınız takdirde de zaten o nefessiz kalma, o oksijen ve karbondioksit dengesizliği de bir düzene girerek bedeninizin, semptomlarınızın daha da sakinleşmesine yol açacaktır. Peki ikinci yer nedir? İkinci yerde bir videomuzda güvenli kelime çalışmasından bahsetmiştik. Bu noktada da güvenli yer çalışmasından bahsedeceğim. Panik geldiği zaman atak veyahut da geleceğini düşünüyorsunuz. Öyle bir hissiyata girdiniz. Hemen yine vücudumuzu dik bir hale getirip önce yine nefesimizi düzenleyip burnumuzdan derin bir nefes alıp ciğerlerimizde onu tutup 5 saniye ağzımızdan bırakarak bunu 7-8 set halinde, 10 set halinde tekrarlayabiliriz. Ve bedenimizi dinginleştirdikten sonra gözümüzü kapatıp bize iyi geleceğini düşündüğümüz bir yer. Bu yer daha önce gittiğimiz bir yer olabilir. Bize gerçekten iyi gelen bir yer olabilir. Bir dağ başı olabilir, doğada, tabiatta bir yer olabilir veya bir sahil kenarı olabilir veyahut da sevdiğimiz bir mekan, kapalı bir mekan, bir kitaplık, kütüphane veyahut da bir yakınımızın evinin bir odası veyahut da kendimize ait oluşturduğumuz bir oda gibi kapalı yerler de olabilir. Kendimizi o noktaya götürüp orada içinde bulunduğumuz atmosferin rahatlatıcı etkisine kendimizi bırakmak. Bu güvenli yer çalışmasına da nefesimizi düzenleyerek ve gözümüzü kapatarak odaklandığımız zaman panik atağın belirtilerinin azaldığını müşahede edeceksiniz. Nefesiniz düzene girecek, kalp çarpıntınız öyleymiş gibi gelen kalp çarpıntınız düzene girecek ve o ölecekmişsiniz gibi olma hissiyatı sizden uzaklaşacaktır.
Bunu yaparken o güvenli yerde yine o sevdiğiniz manzarayı, o ağaçların yapraklarını, o bitkilerin ve çiçeklerin durumunu, o esen güzel tatlı rüzgarı veyahut da gökte uçan bir kuşu veya kapalı mekandaysınız o güzel işte ahşap kitaplığın o güzel hoş lahuti görüntüsünü, o odanın böyle ışık huzmeleriyle dolan o sakinleştirici yapısını da hissedebilirsiniz. Ve bu güvenli yerinize kendinizce bir isim de verebilirsiniz. Huzur gibi, hoşluk gibi veyahut da sizin kendinizce isimlendirebileceğiniz bazı isimler verebilirsiniz. Bugün biraz sizlere panik ataktan, panik atağın fiziksel semptomlarımızda gösterdiği belirtilerden ve panik atakla kişi o anda nasıl mücadele edebilir? İki tane çalışmadan bahsettik. Yine bu tarz videolarımız sizlerle zaman zaman paylaşılacaktır. Lütfen siz de eğer bunları yaşıyorsanız veya bunları yaşayan arkadaşlarınız varsa bu videoları izleyin ve onlarla da paylaşın. Lütfen gönderilerin altına yorum yapmayı ve videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, sayfamıza abone olup sevdiğiniz insanlarla paylaşmayı da unutmayın. Çünkü bizim burada yaptığımız hizmet bir tane daha fazla insana ulaşsa ve o insan bizden faydalansa, bize dua etse bu bizim için en güzel ödüldür. Çünkü Peygamberimizin de dediği gibi insanlığın en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Lütfen sizler de bu faydaya vesile olun, beni de vesile edin. Beni dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.